Allah! Pardon, pardon hanımefendi. Pardon. Ay, çok özür dilerim. Ay Allah'ım. Ay Allah Allah. Siz zahmet etmeyin lütfen. Ben, ben hallederim. Kabahat benim. Tabii önüne bakmazsan görürdüm değil mi?
Önemli değil. Kaza işte.
Öyle kaza. Öyle ya. Görünmez kaza.
Hı hı. Teşekkürler.
Rica ederim. Aa. Hanımefendi! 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 Burcu Duman, ha? Ay be, gözüm dumanlanmadı. Hanımefendinin dumanıymış. Kadın da kadın ama ha. Şş, kendine gel Resul. Çüş yani. Neyse bulup vereceğiz. İnsanlık görevidir.
Karar değiştirdim. Döner misiniz?
Efendim?
Azizoğlu villası mı?
Evet.
Kader merhaba, ben Burcu.
Buyurun Burcu Hanım.
Zilan Hanım'la görüşebilir miyim?
Tabii.
Kimmiş Kader?
Telefon Zilan Hanım'a.
Bahçedeler, götürüver.
Bir demir nasıl paslanır, bir elma nasıl çürürse öyleydim. Ama mızrap geldi. Mızrap içimi ferahlattı. Tuhaf bir şey, her şey dağıldı gitti.
Ha şöyle, biraz yüzün gülsün.
Keşke udum da burada olsaydı.
Keşke. Destan halamın odasında ut varmış, kendisi söyledi. Vallahi de billahi de varmış. Hemen alıp geliyorum, bir yere kıpırdama.
Zilan Hanım, telefon size.
Alo? Evet, dinliyorum.
Hoş geldin Resul.
Hoş bulduk, öpeyim.
Berhudar ol. Geç otur.
Eh. Vallahi bayağı kalantor, bayağı şahane bir yermiş. İnsanın buradan eve gidesi gelmez.
Azzam'la avukatları bekliyoruz. Birazdan burada olurlar. Basına açık imza töreni yapacağız.
Daha ne olsun?
Hı. Şahvar ailesiyle Azizoğulları bu ortaklıkla uluslararası taşımacılığın devi olacaktır. Bundan hiç kuşkunuz olmasın.
Hazar Bey, sizden bu kez randevu alarak geleceğim. Tabii izniniz olursa.
Bunu daha sonra konuşalım mı?
Nasıl isterseniz.
Ee, artık imza atmanın zamanı geldi.
Buyur.
Yok estağfurullah. Bismillah. Bu bizim Avrupa'ya ilk adımımız. Yolun çok başındayız. Daha da büyüyeceğiz. Şu anda alternatifimiz yok. İleride de olmayacak. Azizoğlu ve Şahvar ortaklığı bir devrimdir. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Amca. Hoş geldin.
Devrim öyle mi? Şahvarlarla birlikte devrim ha?
Dışarıda konuşalım mı amca?
Ne o, benden gizliniz mi var?
Hayır, mesele o değil. Aklındakini biliyorum amca. Şirketten ayrılman söz konusu olamaz. Konuşuruz, hallederiz.
Bırak Hazar, bu işin cılkı çıkmış artık. Asıl devrimi dinlemek isteyen varsa ben buradayım. Nizar Azizoğlu, yani ben, bu şirketle bağımı tamamen kesiyorum. Şirketteki hisselerimin tamamını satıyorum. Basına duyurulur.
Nizar Bey, daha detaylı bilgi verir misiniz?
Amca!
Rica ederim. Aranız mı açık Nizar Bey? Daha detaylı bilgi alabilir miyiz?
Amca!
Lütfen biraz daha açıklamalar konuşabilir misiniz? Lütfen.
Of of. Ne vardı Abbas? Meşgulüm be gözüm. Ne dedin? Tamam lan, aferin size. Hemen geliyorum, konuşuruz.
Amca, bu konuyu önce etraflıca kendi aramızda konuşmamız gerek.
Sen yeni ortaklığınızı kutlamaya gitsene.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çekil.
Şahvarlarla ortaklık konusu tamamen benim dışımdadır.
Nizar Bey, sorun aile anlaşmazlığı mı?
Yorum yok. Azizoğlu şirketinden şu andan itibaren ayrılmış bulunuyorum.
Lütfen arkadaşlar, basın toplantısı bitmiştir, müsaadenize. Yeter amca.
Ne o yeğen? Koyun mu gidiyorsun?
Amca.
Aileye yabancı ortak girmesini göze alıyorsunuz. Bu küskünlüğün nedeni nedir Nizar Bey?
Lütfen.
Tamam, sorumu geri alıyorum.
Efendim? Tamam uzatma ha. Tamam hemen geliyorum.
Nizar Bey, neden ayrılıyorsunuz? Neden ortaklıktan vazgeçiyorsunuz Nizar Bey?
Bir gün mutlaka kavuşacağız Bennu.
Ne istiyorsun benden?
Yüz görümlüğünmüş. Al senin olsun. Karnımda Hazar'ın bebeğini taşıyorum. Benim ihtiyacım yok ona. En büyük hediyeyi aldım ben. Anne oluyorum. Sen daha onun kadını bile olamamışsın.
Çalıyor vallahi.
Efendim?
Ee, Burcu Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Ee, bugünlerde cüzdanınızı kaybettiniz mi hanımefendi?
Evet, nereden bildiniz? Cüzdanım yok.
Yok, çünkü bende. Cüzdanınız bende hanımefendi, ben buldum. Bu arada adım Resul.
Teşekkür ederim Resul Bey.
Size getirmemi ister misiniz?
Tabii, zahmet olmuyorsa hemen alırsam iyi olur. Ulus Parkı'nda buluşabilir miyiz?
Olur. Aa tabii olur. Tabii tabii.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Hiç rica ederim, estağfurullah. Görüşmek üzere.
Geciktim, özür dilerim.
Rica ederim, ne münasebet, buyurun. Ee, dün arkanızdan koştum ama yetişemedim.
Öyle mi? Hiç fark etmedim.
Taksiye biniyordunuz. Sesleneyim desem ama o zaman adınızı da bilmiyorum. Neyse yani. Ağlıyordunuz. Sinirleriniz bozuktu herhalde. Tabii insan böyle hassas olunca öyle göz hiçbir şey görmüyor.
Ee,
Teşekkür ederim.
rica ederim.
Zahmet verdim.
Rica ederim, bakabilirsiniz, tamamdır.
Şimdi müsaadenizi isteyeceğim.
Ya bir dakika bir dakika. Nereye gidiyorsunuz Burcu Hanım? Burcu Hanım, size yetişemiyorum vallahi. <laughs> Bir kahvemizi de içmeyecek misiniz?
Yo, elbette. Bir kahve içecek kadar zamanım var.
Ee, kızım, hanımefendiye bakar mısın?
Ben bir espresso alayım.
Ee, ben de bir espresso... E, sen bana sade bir Türk kahvesi ver şöyle okkalısından. Ekspres olsun, çabuk gelsin değil mi canım? Hadi bakayım güzelim. Sizi eve kadar bırakayım isterseniz. Yolumun üstüdür.
Nereden biliyorsunuz?
Ne?
Yani evimi.
Ee, vallahi ben İstanbul'da yeniyim. Yolları pek bilmem de hani... Yani araba var diye şoför de bırakabilir.
Gerek yok, teşekkürler.
Peki.
İyi günler.
Aa, bir dakika bir dakika. Herhangi bir konuda yardım gerekirse çekinmeden arayın lütfen.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Ceylan boylum.
Hazar, o iyileşecek. Bırakma kendini. Güçlü olmak zorundasın.
Sağ ol Zilan.
Hazar Azizoğlu, Azzam Şahvar ve Resul Şahvar. İki ailenin ortaklığı. Zilan'ın abisiymiş. Ne demek oluyor bu? Serra. Serra gelebilir misin? Bilmiyorum. Çok tuhaf bir şey öğrendim.
Yavaş yavaş kasma kendini. Çok güzel.
Ben yokken bu hareketlere devam. Ne kadar gayret ederseniz o kadar çabuk sonuç alırız. Sabrınızı zorlamıyorum değil mi?
Yo, ben şikayetçi değilim. Programa aynen uyacağım.
Hı hı.
Ne haber yorgun savaşçı?
İyilik. Merhaba, ne haber? Nasılsın?
İyidir.
Hani şu adam. Sürekli peşimdeydi. Derdini anlayamıyordum.
Çiçek falan gönderen mi?
Evet o. Bu tesadüf olamaz ki. Yok, bu olamaz.
Ya doğru düzgün anlatsana şunu.
Bak şuna. Zilan'ın abisiymiş. Resul Şahvar. Hazar'ın da ortağı. Ne istiyor benden Serra? Bu işin içinde ne var? Konuşacağım onunla.
Dur biraz sakin ol.
Merhaba Resul Bey. Beni tanıdınız mı?
Burcu Hanım? Ha, Burcu Hanım siz. Tanımaz olur muyum hanımefendi?
E- Eğer uygunsanız sizinle görüşmek istiyordum Resul Bey.
Hani arasam mı derken Allah Allah. Kalp kalbe karşı işte.
Tesadüfen tanıştık.
Evet.
Aslında sizi hiç tanımıyorum Resul Bey. Yani hakkınızda hiçbir şey bilmiyorum.
Öyle huyum kurusun. Biraz gizemli olduğumu söylerler. Ama siz olunca başka tabii. Buyurun siz sorun, ben anlatayım.
Sizi Azizoğlu Holding'de görmüştüm.
He.
Tanır mısınız Azizoğullarını?
Tanımaz mıyım canım? Benim ortağım olur kendileri.
Ortağınız mı?
He. Ben Midyat'tan hoş için geldim ben buraya. Ee, ısrar ettiler. İşler iyi gitmiyormuş. Telefon üstüne telefon falan. Ben de geleyim işleri bir düzelteyim dedim. Her şey kısmet. Bizim iş böyle export, import, yani ithalat, ihracat falan. Ee, sıkıcı mevzular. Bunları boş verelim. Şimdi,
Maalesef benim gitmem gerekiyor.
daha şimdi geldik, gitmek olur mu?
Doktor randevum var, özür dilerim.
Hayırdır? Geçmiş olsun. Pek hasta görünmüyorsunuz.
Önemli bir şey değil.
Ben bırakayım sizi, buyurun şöyle.
Sağ olun. Daha uygun bir zamanda belki yine görüşürüz.
Peki. Ben ararım sizi. Yani isterseniz böyle şehir dışına bile çıkabiliriz. Şöyle doğayla, börtü böcekle iç içe bir yer. Baş başa. Sağlığınıza da iyi gelir.
İnşallah.
Allah Allah. Niye geldin, niye gidiyorsun?